Bulgaristan, demir bloku ülkelerinin dağılmasıyla birlikte 1991 yılında komünist rejime son verdi. 1995 yılında Avrupa ile entegre olmak için harekete geçen Bulgaristan, 1 Ocak 2007'de AB'ye tam üye oldu. Bulgaristan'ın bu yıl Schengen ülkelerine dahil olması bekleniyor. Aradan geçen 30 yıla yakın süreçte Bulgaristan 30 yıl öncesine göre çok önemli bir yol kat etti. AB'den aldığı destekle gelişmesini sürdüren Bulgaristan'ın önümüzdeki 10 yılda geride bıraktığı 30 yılın çok daha üzerinde bir yol kat edeceği ise aşikar. 7 milyonluk nüfusu ve bakir alanlarıyla göz dolduran Bulgaristan, 4 mevsimi birden yaşadığı verimli tarım arazilerine sahip. Rusya ve Ukrayna ile serbest ticaret anlaşması bulunuyor. 535 milyonluk Avrupa pazarına direkt açılıyor. Bulgaristan'da yapılan her üretim Made in Europe imzası taşıyor. 4 havalimanı, irili ufaklı birçok limanı, karayolu ve Avrupa'ya direkt bağlanan tren yolu var. Faizler %3 seviyesinde, enflasyon %2,8. Avrupa Birliği 1,95 levayı 1 euroya eşitledi. Kurumlar vergisi ve gelir vergisi oranı %10. Temettü vergisi %5. Asgari ücret ise 312 euro. Yani iş gücü Avrupa'ya göre çok ucuz. Bu özellikler birçok ülkenin Bulgaristan'ı yatırım radarına almasına neden oluyor. Bulgaristan da yatırımcılar için sanayi bölgeleri inşa ediyor ve vergi başta olmak üzere birçok avantaj sağlıyor. Bu bölgelerin başında Sofya geliyor. Sofya Organize Sanayi Bölgesi şu an için kapasitesini doldurdu. Sanayi yatırımı için Bulgaristan hükümetinin öngördüğü yeni cazibe merkezi ise Şumen. Şumen Endüstriyel Park başta Türkler olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden sanayici ağırlamak için bekliyor. Bütün altyapısı tamamlanan site bulunduğu stratejik konumu ile öne çıkıyor. Site Karadeniz'e 30 dakika mesafede. Bulgaristan için söz konusu olan bütün düşük vergiler bu bölge için de geçerli. Altyapısı tamam. Elektrik, su, kanalizasyon, doğalgaz, internet ve telekomünikasyon her bir parselde ayrı ayrı çekilmiş durumda. İtalya, Almanya, İspanya, Türkiye ve Yunanistan firmalarının yanı sıra Ukrayna'dan gelen yatırımcılara ev sahipliği yapıyor. Zona A kısmındaki bütün yerler satıldı. Sigorta oranları %30 seviyesinde. Türkiye'deki şirketler yapacakları yatırım için mühendis ve beyaz yakalı personellerini Bulgaristan'a götürme ve istihdam etme hakkına sahip.
Yaklaşık 200 firmanın kayıtlı olduğu ve yatırımcı Fikret İnce tarafından kurulmuş olan Türk-Bulgar Sanayi ve Ticaret Odası da Şumen şehrinde yer alıyor. Şişecam, Alkomet, Sarkuysan, Akgün Grup, Kambro, Empay ve Solo bölgedeki önemli Türk yatırımları. 312 euro seviyesindeki asgari ücretin de getirdiği avantajla bu bölgede yapılacak tüm yatırımlar gerek üretim gerekse lojistik olarak büyük fırsatlar sunuyor. Bölgede arazinin metrekare fiyatları 38 euro. Bir AB üyesi olan Bulgaristan'da yatırım yaparken eski alışkanlıklar artık ortadan kalkmış durumda. Yatırım yapmak için mutlaka ve mutlaka hükümet yetkilileriyle temasta olmakta yarar var.